Meteoroloji bilgi verdi. Artık Kasım ayının sonuna doğru geldik. Ülkenin birçok yerinde hava sıcaklıkları 8-10 derece birden düşecek. Özellikle de metropol kent olan İstanbul'la alakalı da yağış uyarıları geldi. Özellikle yarın cumartesi günü öğleden sonra karla karışık yağmur ve yüksek kesimlerde de kar olacağı bilgisi geldi. Tabii İstanbul kar dediğin zaman böyle farklı manzaralar gözümüze çarpabilir. Şunun için söylüyorum onu, son bir aydan fazladır İstanbul'da herkesin ortak kurduğu cümle var. Akıl almaz bir trafik var. Artık İstanbul'da saatler falan önemli değil. 7/24 artık trafikle boğuşan bir İstanbul var. Yol durumlarını gösteren uygulamalarda trafik yoğunluğu %88'lere, %90'lara kadar çıktı. Zaten %100'e varınca herhalde sistem kilitlenmiş oluyor. Bundan sonra trafik yoğunluğu %70'lere, 75'lere düşünce bugün İstanbul'da trafik yok diyecek noktaya doğru adım adım ilerliyoruz. Şimdi İstanbul trafiğini, bu yoğunluğu da göz önünde bulundurursak hafta sonu cumartesi günü bir kar yağışı söz konusu olursa mevzu nereye bağlanır onu önümüzdeki günlerde göreceğiz. Ama özellikle ekran karşısındaki dostlar, İstanbul'da yaşayanlar biraz daha bu kar, soğuk hava, trafik derlemesini güzel analiz edip ona göre sokağa çıkmak, işe güce gitme konusunda hareket etmesi gerekiyor. Peki İstanbul'daki yetkililer, bu valilik olabilir, Büyükşehir Belediyesi, ilçe belediyeler bu konudaki tedbirleriyle alakalı kamuoyunu bilgilendiriyorlar mı? Bilmiyoruz. Çünkü İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Almanya'da, Avrupa'da esnafları ziyaret ediyor. Onların dertlerini dinliyor. Onlara ülkeyi anlatıyor, demokrasiyi anlatıyor. İstanbul'a uğrar mı? Bekliyoruz. Hava raporlarına baktığımız zaman kar Ekrem İmamoğlu'ndan önce gelecek İstanbul'a galiba, öyle gözüküyor. Almanya'da bir programa katıldı Ekrem İmamoğlu. Mikrofonların karşısına geçip o akıcı İngilizcesiyle Türkiye'de sıkıntı olduğunu, kayyumlar olduğunu, işte demokrasiye darbe vurulduğuyla alakalı bir konuşma gerçekleştirdi. Görebilir miyiz başkanımız ne demiş diye?
This month alone, 4 elected mayors were removed from their positions for weak and questionable reasons. They were replaced by government-appointed trustees. Since 2016, nearly 160 elected mayors have been replaced by government-appointed trustees. This act ignores the people's will.
Bazıları olaya arkadaş Türkiye'de siyaset yapıyorsun ve Türkiye'deki meseleleri götürüp Avrupa'da Almanlara şikayet ediyorsun. Bu siyasiler için sağlıklı bir hareket değildir tarzında birçok yorum var. Ama benim ilgilendiğim yer orası değil. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Ekrem İmamoğlu, İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletme mezunu. Şimdi az buçuk böyle üniversite ortamlarını bilen, üniversitedeki sistemleri bilen insanlar böyle bir İngilizce sahip bir kişinin değil üniversiteyi bitirmesi, hazırlık sınıfını geçmesi imkansızdır. Türkiye'de İngilizce işletme okumuş bir kişinin bu şekilde İngilizce konuşması bilmiyorum. Yabancı dil önemli midir? Mutlaka önemlidir. Birçok farklı ülkelere gittiğiniz zaman farklı bir dil sahibi insanlar daha rahat hareket ediyorlar. Hiç kimseden yardım istemek zorunda değiller. Ama daha da önemlisi şudur. Yabancı dille ne konuştuğunuz önemlidir. Allah gani gani rahmet eylesin. Erbakan Hoca'ya mecliste Kürtçe konuşulması hususunda görüşmeler yapılıyor. Erbakan Hoca da mecliste bir konuşma yapmıştı. 90'lı yılların başlarında. Diyor ki biz burada tartışacağımız konu Kürtçe konuşalım mı konuşmayalım mı? İngilizce konuşalım mı konuşmayalım mı? Fransızca konuşalım mı konuşmayalım mı? Bu değil. Bizim o dillerde ne konuştuğumuz önemli. 7 kat yabancı bir adam olsa, ister Kürtçe, Türkçe, İngilizce, Zazaca, Fransızca, Hinduca, hangi dil olursa olsun, müsbet konuştuktan sonra, iyi şeyler konuştuktan sonra, güzel konuştuktan sonra hangi dilde kimin ne konuştuğu önemli değil. Ama eğer adam kem söz söylüyorsa, kötü şeyler söylüyorsa isterse öz ana dilinde söylesin onu, ne fark eder diye bir yaklaşımı vardı. Mesele sadece İngilizce konuşmak değil. O İngilizce ile ne konuşuyorsun? Kendi ülkeni alıp yurt dışında Almanlara şikayet ederek, ülkeni gömerek, Avrupa devletlerinin diplomatlarına, siyasilerine şirin gözükmeye çalışmak 90'lı yılların siyasetiydi. Bu ülkede eğer siyaseten yönetici olmak istiyorsanız bu ülke insanına konuşmanız gerekiyor. Almanya'da İngilizce konuşmaya çalışmak da çok absürt bir şey. O Almanların öyle bir milliyetçiliği vardır. İngilizcen vardır veya farklı bir dil vardır ama oradaki herhangi bir Almanla konuşmaya başladığın zaman o adam sana ısrarla Almanca konuşur ve Almanca cevap vermeye çalışır. Bu toplumların aidiyet duygusuyla alakalı bir şeydir. Almanya'da İngilizce konuşmak, işin kötü tarafı o İngilizce ile beraber kendi ülkeni gidip Avrupa'da şikayet ediyorsun. Türkiye'nin içerisinde istediğiniz gibi siyaset yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi konuşabilirsiniz. Ama Türkiye sınırlarından dışarıya çıktığınız zaman Türkiye'deki iç siyaseti birilerinin önüne meze etmek bu memleketin evladı olmakla ne kadar örtüşüyor orası tartışma konusu.